Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, merhaba. Bu dersimizde Alzheimer hastalığında kullanılan antikolinesterazlar ve memantinden bahsedeceğiz. Dilerseniz konumuza geçmeden önce Alzheimer hastalığına yakından bakalım. Alzheimer demansın en yaygın türüdür. Demans yani bunama ise bir dizi bilişsel ve davranışsal belirti ile tanımlanan ilerleyici klinik bir sendromdur. Alzheimer dışında diğer demans türleri serebrovasküler hastalığa bağlı vasküler demans, Lewy cisimcikli demans, karma demans ve frontotemporal demans olarak sıralanabilir. Alzheimer hastalığı tüm demans olgularının yüzde altmış yetmişine katkıda bulunur. Alzheimer nadir de olsa otuzlu yaşlar gibi erken bir dönemde ortaya çıkabilir. Prevalansı yaşamın her on yılı ile birlikte artmaktadır. Bu nedenle yaşlılarda sık görülür. Dünya nüfusu yaşlandıkça Alzheimer hastalığı endişe verici bir hale gelmektedir. Dünya genelinde yaklaşık elli milyon Alzheimer'a bağlı demans hastası olduğu tahmin edilmektedir. Bu sayı iki bin elli yılına kadar yüz elli milyona ulaşacaktır. Bu epidemiyolojik kestirimler Alzheimer başlangıcını önleyecek, ilerlemesini geciktirecek veya belirtilerini iyileştirecek yeni ilaçların bulunmasını giderek daha acil bir konu haline getirmektedir. Çünkü günümüzde bu alanda yeterli sayıda ilaç bulunmamaktadır. Bu durumun nedenlerinden biri Alzheimer hastalığı için deney hayvanı modellerinin az olmasıdır. Ayrıca bu modellerin insanlardaki etkinliği, öngörme yetenekleri de azdır. İlaç geliştirme aşamasında uygun bileşiklerin seçimi hastalıkların deney hayvanı modellerinde gerçekleştirilir. Örneğin enfeksiyon, hipertansiyon veya trombotik hastalıklar için elimizde kestirim gücü yüksek preklinik modeller bulunmaktadır. Bu nedenle bu hastalıklarda kullanılan ilaçların etkinliği yüksek ve sayısı genellikle yeterlidir. Ancak Alzheimer ve otizm gibi hastalıklarda deney hayvanı modelleri daha zayıf olduğu için efikasitesi yüksek ilaçlar veya çığır açan tedavi seçenekleri belirgin şekilde daha azdır. Elimizdeki ilaç sayısının az olmasının diğer bir nedeni, Alzheimer hastalığında beyinde gerçekleşen moleküler değişiklikler ve biyolojik süreçler hakkındaki bilgilerimizin eksikliğidir. Diğer taraftan klinik çalışmalara yeterli sayıda ve çeşitlilikte katılımcı dahil edilememektedir.
Alzheimer hastalığının gidişatını gözlemlemek için gereken sürenin uzun olması da klinik denemeler açısından sınırlayıcı bir faktördür. İlaç eksikliğini sayılara dökmek gerekirse iki bin yirmi ikide tüm terapötik kategorilerde yirmi ikisi yeni kimyasal madde ve on beşi biyolojik olmak üzere otuz yedi yeni ilaç F D A tarafından onaylanmıştır. Alzheimer için ise iki bin yirmi bir yılında aducanumab ve iki bin yirmi üç yılında ise lecanemab hızlandırılmış onay almıştır. iki bin üçte memantinden sonra onaylanan sadece bu iki ilacın olması Alzheimer için ilaç geliştirmenin zorluğunu gözler önüne sermektedir. Kademeli bir başlangıca sahip Alzheimer dejeneratif bir hastalıktır. Yani beyindeki yapısal değişiklikleri işlevsel değişikliklerin takip etmesi sonucu zamanla daha da kötüleşir. Hastalar hafıza kaybı ve dil sorunları gibi belirtilere sahiptir. Hastalık belirtileri beynin düşünme, öğrenme ve hafıza yani bilişsel işlev ile ilgili bölümlerindeki nöronların hasar görmesi ve yapısal değişikliğe uğraması nedeniyle ortaya çıkar. Hafıza kaybına ek olarak muhakeme ve iletişim sorunları, kişilik değişikliği, yıkanma veya giyinme gibi günlük aktiviteleri yerine getirme becerisinin azalması da görülebilir. Hastalık ilerledikçe yürüme ve yutma gibi kişinin temel bedensel işlevlerini yerine getiren beyin bölgelerinin etkilenmesi sonucu hastalar yatağa bağımlı hale gelir. Artık günün her saati bakım gerektirir. Bu nedenle Alzheimer hastayı olduğu kadar ailesini de derinden etkiler. Aile üyeleri ve yakınları ağır bir duygusal bedel öder. Bu durum zaman zaman filmlere konu olmaktadır. Gözetim ve yardım ihtiyacı hastalığın geç evrelerine kadar sürekli artar. Tüm temel ihtiyaçları için zamanla bir bakıcıya tamamen bağımlı hale gelirler. Bu hastalıkta hasta ve aile üyeleri kadar bakıcılarla iletişim kurmak çok önemlidir. Bu bağlamda Alzheimer için kullanılan ilaçların kısa ürün bilgisinde uyarıların sadece hastalar için değil, aynı zamanda bakıcılar için olması dikkat çekicidir. Ölüm genellikle hastalığın başlangıcından sonraki altı ila on iki yıl içinde gerçekleşir. Çoğunlukla yutma güçlüğünden dolayı pnömoni veya pulmoner emboli gibi immobilite yani hareketsizliğin bir komplikasyonudur. Dolayısıyla Alzheimer'dan ölüm genellikle hastalığın doğrudan bir sonucu değildir. Hastalığa eşlik eden işlevsel bozuklukların bir sonucudur. Bu giriş bilgilerinden sonra şimdi antikolinesterazlardan başlayarak Alzheimer için kullanılan ilaçları görelim.
Asetilkolinin santral sinir sisteminde önemli işlevlere sahip bir nörotransmitter olduğundan bahsetmiştik. Gerçekten de Alzheimer hastalarında beynin kortikal bölgesinde kolinerjik işlevlerde bir bozulma söz konusudur. Şöyle ki Alzheimer tipi ilerleyici demanslı hastalarda özellikle nükleus basalis gibi subkortikal alanlardan çıkan sağlam kolinerjik nöron sayısında bir azalma gözlemlenmektedir. Diğer bir ifadeyle kolinerjik eksikliğin anatomik te- temeli subkortikal kolinerjik nöronların atrofisi veya dejenerasyonudur. Bu durum dejeneratif bir hastalık olan Alzheimer belirtilerine neden olduğu gibi hastalığı da ölümcül hale getirir. Kolinerjik aktivite kaybı Alzheimer hastalığının şiddetiyle ilişkilidir. Bu nedenle diğer santral sinir sistemi hastalıklarında olduğu gibi miktarı azalan nörotransmitterlerin miktarlarını artırmaya, miktarları artanların ise azaltmaya yönelik tedavi yöntemleri araştırılmış ve çeşitli ilaçlar geliştirilmiştir. Örneğin levodopanın dopamin eksikliği olan Parkinson hastalığının semptomlarını iyileştirmesi gibi kolinerjik işlevin antikolinesterazlarla artırılmasının da Alzheimer hastalarının bilişsel işlevlerini iyileştireceği düşünülmüştür. Alzheimer hastalığındaki bu durum kolinerjik hipotez ile açıklanmaktadır. Bu hipoteze göre Alzheimer hastalığındaki bilişsel bozukluk belirtilerinin oluşumunda asetilkolin eksikliği kritik öneme sahiptir. Atropin gibi santral etkili kolinerjik antagonistlerin Alzheimer demansına benzeyen konfüzyona neden olması kolinerjik hipotezi destekler. Konfüzyon terimi bilincin bulanık veya karışık olduğu durumları ifade etmek için kullanılır. Kişi odaklanma sorunları veya çevresiyle etkileşimde zorluklar yaşayabilir. Kısaca her zamanki gibi açık, net ve hızlı düşünemez. Mantık yürütme, konuşma ve basit işleri yapabilme yeteneği azalmıştır. Alzheimer'da azalan asetilkolin konsantrasyonlarını artırmak için santral sinir sistemine geçebilen antikolinesterazlar veya diğer adıyla kolinesteraz inhibitörleri kullanılır. Günümüzde Alzheimer tedavisi için ruhsat almış ilaçlardan rivastigmin, galantamin ve donepezil geri dönüşlü kolinesteraz inhibitörüdür. Bu ilaçlar kolinesteraz inhibisyonu ile beyinde asetilkolinin parçalanmasını yavaşlatır. Böylece bozulan kolinerjik iletimi artırırlar. Şimdi Alzheimer'da kullanılan antikolinesterazları piyasaya çıkış sırası ile gözden geçirelim.
İlk antikolinesteraz bin dokuz yüz doksan üç yılında F D A tarafından onaylanan takrin olmuştur. Hafif ve orta dereceli Alzheimer hastalığında kullanılır. altmış yıldan uzun süredir bilinen takrin, başlangıçta antibakteriyel bir ilaç olarak geliştirilmiştir. Ancak bakterisit etkisinin zayıf olduğu görülmüştür. Kimyasal yapısı itibariyle aminoakridin türevi olan takrin, tetrahidroaminoakridin olarak da bilinir. Trisiklik antidepresanlara yapısal benzerlik gösterir. Geri dönüşlü kolinesteraz inhibitörü etkisi daha sonra ortaya konulmuştur. Takrin hem asetilkolinesteraz hem de bütiril kolinesterazı inhibe eder. Diğer antikolinesterazlarla kıyaslandığında terapötik dozlarda periferik sinir sisteminde daha fazla kolinerjik yan etki oluşturur. Etkinliğinin az olması, hastaların yarısında belirgin akut hepatotoksite oluşturması nedeniyle bu ilacın kullanımı ilk başta sınırlanmıştır. Ardından iki bin on üç yılında piyasadan çekilmiştir. Donepezil, rivastigmin ve galantamin daha yeni, daha seçici asetilkolinesteraz inhibitörleridir. Alzheimer hastalığının bilişsel işlev bozukluğunun tedavisinde takrin ile benzer marjinal klinik faydaya sahiptirler. Ancak toksiteleri daha azdır. Donepezil uzun bir yarı ömre sahiptir. Bu nedenle günde bir kez verilebilir. Takrinin neden olduğu hepatotoksik etki donepezilde yoktur. Bu ilacı takrin ile doğrudan karşılaştıran bir klinik çalışma bildirilmemiştir. Donepezil bin dokuz yüz doksan altı yılında klinik kullanım için onay almış ve birçok ülkede Alzheimer için birinci sıra ilaç olmuştur. Başlangıçta günde beş miligram dozda kullanılır. Hafif orta şiddetteki olgularda on miligrama çıkılabilir. Orta şiddetli Alzheimer'da günde yirmi üç miligram dozda sürekli salıveren ilaç formunun faydaları doğrulanmıştır. Bu klinik çalışmaların çoğu yirmi dört haftalık süreye sahiptir. Tedavi süreleri altı aydan daha uzun klinik denemelerde daha fazla iyileşme görülmemiştir. Memantin ile kombinasyonu yüksek doz donepezil tedavisine göre anlamlı bir iyileşme sağlamamıştır. Rivastigmin lipid çözünürlüğü daha yüksek ve kan beyin engelini geçebilen karbomeilleyici bir kolinesteraz inhibitörüdür. Daha uzun etki sürelerine sahiptir. Oral ve deri yaması, flasteri formları A B D ve Avrupa'da onay almıştır. Rivastigmin sadece asetilkolinesteraz değil, bütiril kolinesterazı da inhibe eder. Asetilkolinesteraz beyindeki başlıca kolinesterazdır. Ancak Alzheimer hastalığında bütiril kolinesterazın beyindeki düzeyi artar, upregüle olur.
Yan etkileri diğer kolinesteraz inhibitörlerine benzerdir. Ancak rivastigminin diğer kolinesteraz inhibitörlerine göre ölüm insidansının daha yüksek olduğu bildirilmektedir. Bu istenmeyen durumun transdermal uygulama şeklinin yanlış kullanımı ile ilişkili olduğu düşünülmektedir. Rivastigminin transdermal flaster müstahzarının kısa ürün bilgisinde yanlış ilaç kullanımı ve doz uygulama hataları sonucu doz aşımı bölümlerinde bu durumdan bahsedilmektedir. Yanlış ilaç kullanımı ve doz uygulama hatalarının çoğunluğunun yenisini takarken eski flasterin çıkarılmaması ve çok sayıda flasterin aynı zamanda takılmasından kaynaklandığı belirtilmektedir. Konuya bu açıdan yaklaşıldığında toplum eczacılarının transdermal flasterlerin uygulama talimatları konusunda hasta yakınları ve bakıcılarını bilgilendirmesinin önemi ortaya çıkar. Çünkü transdermal flasterler yanlış kullanıldığında ortaya çıkan aşırı maruziyet, hastaneye yatış veya ölüm gibi ciddi advers etkilerle sonuçlanabilmektedir. Alzheimer'da kullanılan diğer bir antikolinesteraz ilaç olan galantamin bir amaryllidaceae alkaloididir. Bu familyadaki Leucojum aestivum ve Galanthus yani kardelen türlerinin soğanlarından elde edilebilir. Galantamin ikili, dual bir etki mekanizmasına sahiptir. Asetilkolinesteraz enzimini inhibe etmesinin yanı sıra nikotinik reseptörlerle de etkileşime girer. Galantamin, nikotinik reseptörlerin allosterik modülatörüdür. Allosterik modülasyon, bir molekülün reseptörün aktif bölgesinden farklı bir noktaya bağlanarak reseptörün işlevini düzenlemesi anlamına gelir. Yani galantamin, asetilkolinin nikotinik reseptörler üzerindeki etkisini artırır. Galantaminin bu ikinci etki mekanizması önemlidir. Çünkü nikotinik asetilkolin reseptörlerinin birçok bilişsel süreçte rol oynadığı düşünülmektedir. Bunlar hafıza, dikkat, mantık yürütme, konuşma ve basit işleri yapabilme olarak sıralanabilir. Peki kolinesteraz inhibitörleri ne tür advers etki potansiyeline sahiptir? Bu ilaç grubunun istenmeyen etkileri genellikle aşırı periferik kolinerjik stimülasyon sonucu ortaya çıkar. Bunlar genellikle diyare, bulantı, kramplar, kusma gibi gastrointestinal sistem üzerinedir. Nazofarenjit görülebilir. Kötü rüyalar uyku kalıbını değiştirebilir. Kas krampları görülebilir.
Bu yan etkileri en aza indirmek için bu ilaçların doz artışları dört ila altı hafta içinde yapılmalıdır. Donepezil ilacın kesilmesini gerektirecek derecede rabdomiyolize neden olabilir. Bu grup ilaçlarla ilaç etkileşmeleri de görülebilir. Paroksetin, ketokonazol ve kinidin gibi sitokrom P dört yüz elli enzimlerini inhibe eden diğer ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmaları gerekir. Rivastigmin ise sitokrom P dört yüz elli enzimleri ile değil, esterazlarla metabolize olduğu için bu tür ilaç etkileşimlerine sahip değildir. Kolinesteraz inhibitörleri ile kardiyovasküler yan etkiler de ortaya çıkabilir. Aslında kolinesteraz inhibitörlerinin damar düz kası üzerinde doğrudan etkileri en az düzeydedir. Çünkü çoğu damar yatağı kolinerjik innervasyona sahip değildir. Ancak ortalama dozlarda kolinesteraz inhibitörleri sistemik damar direncinde ve kan basıncında artışa neden olur. Bu artıştan galantamin gibi kuaterner amin bileşiklerinin sempatik ganglionları uyarması, rivastigmin ve donepezilin ise santral sempatik merkezleri uyarması sorumludur. Kolinesteraz inhibitörlerinin net kardiyovasküler etkileri orta dereceli bradikardi, kalp debisinde düşme ve kan basıncında yükselmeye neden olan damar direncinde artma olarak sıralanabilir. Bu nedenle hipertansiyonu olan Alzheimer hastalarında kolinesteraz inhibitörleri ile tedavide kan basıncının izlemi gereklidir. Kolinesteraz inhibitörlerinin toksik dozlarında ise bradikardi belirginleşir. Kalp debisi önemli ölçüde azalır ve hipotansiyon ortaya çıkar. Hafif orta şiddette Alzheimer hastalarında donepezil, galantamin veya rivastigmin ile monoterapi ilk basamak tedavi seçenekleridir. Yeni tanı konulan hastalarda ilaç tedavisine yalnızca Alzheimer hastalığının yönetiminde deneyimli uzman bir klinisyenin tavsiyesi üzerine başlanmalıdır. Alzheimer demansında kullanılan mevcut klasik antikolinesteraz ilaçların hiçbiri nöronların hasarını veya yıkımını yavaşlatmaz veya durdurmaz. Bu ilaçlar bilişsel semptomları geçici olarak iyileştirir. Bu ilaçların etkinliği kişiden kişiye göre değişir ve etki süreleri sınırlıdır. Bu durum kalan sağlıklı sinapslarda kolinerjik nörotransmisyonun artırılması yoluyla semptomların iyileştirilmesi amacına sahip kolinerjik hipotezlerin eksikliklerini göstermesi açısından önemlidir. Alzheimer göründüğünden daha karmaşık bir hastalıktır. Kolinerjik nöronlar Alzheimer'da tahrip olan birçok nöronal yoldan yalnızca biridir. Basit bir asetilkolin takviyesi hastalığın seyri sırasında kaybedilen nöronların diğer reseptör ve nörotransmitterlerin kaybını telafi edemez.
Alzheimer'ın geç evresinde hipokampus ve kortekste nikotinik reseptör kaybı olur. Ancak presinaptik nikotinik reseptörler asetilkolinin yanı sıra glutamat, serotonin ve noradrenalin dahil olmak üzere hafıza ve ruh hali için önemli diğer nörotransmitterlerin salıverilmesini de kontrol eder. Dolayısıyla Alzheimer patojenezinde birçok nörotransmitter bozukluğu yer alır. Gerçekten de Alzheimer hastalarının semptomlarından stimülan amino asit glutamatın santral sinir sistemindeki N M D A reseptörlerinde oluşturduğu kalıcı aktivasyonun sorumlu olduğu ileri sürülmüştür. İşte Alzheimer'da kullanılan diğer bir ilaç olan memantin etkisini bir glutamat reseptörü olan N-metil-D-aspartat, kısaca N M D A reseptörlerini bloke ederek gösterir. Bu şekilde beyindeki N M D A reseptörlerinin glutamat ile aşırı uyarılmasını engelleyerek sinir hücrelerinin zarar görmesini engeller. Antikolinesterazlar ve memantin nörotransmitter temelli tedaviler olarak da adlandırılır. Demanslı hastalarda bilişsel ve global işlevsellik için elimizdeki semptomatik ilaç gruplarını oluştururlar. Memantinin yan etkileri konstipasyon, baş dönmesi, baş ağrısı ve somnolens olarak sıralanabilir. Dilerseniz şimdi memantinin klinik etkilerine daha yakından bakalım. Antikolinesteraz kullanan Alzheimer hastalarında hastalık orta veya şiddetli evreye geçtiğinde tedaviye memantin eklenmesi değerlendirilebilir. Bu aşamada dikkat edilmesi gereken nokta antikolinesteraz tedavinin kesilmesinin özellikle orta şiddette Alzheimer hastalarında bilişsel işlevlerde ciddi bir kötüleşmeye yol açabileceğidir. Bu nedenle tedavinin sonlandırılmasına yalnızca hastalığın evresine göre karar verilmemelidir. Antikolinesterazlarla birlikte veya tek başına kullanılan memantin bilişsel bozulmayı yavaşlatır. Orta ve şiddetli Alzheimer olgularında bakıcı yükünü azaltır. Ancak hafif Alzheimer olguları için onay almamıştır. Dolayısıyla Alzheimer hastalarında yaygın ilaç tedavisi yaklaşımı hafif Alzheimer demansı konan hastalara bir kolinesteraz inhibitörü başlamak ve hastalığın orta evresine geçildiğinde tedaviye memantin eklemektir. Antikolinesterazlar delüzyon yani sanrı ve halüsinasyonların, varsanıların tedavisinde etkili olabilir. Memantin ise ajitasyonu azaltabilir. Donepezil ile kombine edilmiş memantin müstahzarı da piyasada bulunmaktadır.
Alzheimer hastalığının davranışsal semptomları genellikle selektif serotonin geri alım inhibitörü bir antidepresanla tedavi edilir. Davranışsal semptomlar daha yüksek mortalite riskine sahip derecede şiddetli ise atipik bir antipsikotik de kullanılabilir. Antipsikotikler halüsinasyonları, saldırganlığı ve ajitasyonu azaltabilir. Ancak bazı antipsikotiklerin demanslı bireylerde inme ve ölüm riskinde artışla ilişkili olduğu bildirilmektedir. Bu nedenle antipsikotik kullanma kararı son derece dikkatli bir şekilde verilmelidir. Antipsikotiklerin kısa ürün bilgisi bu risk hakkında bir kara kutu uyarısı içermektedir. Dersimizin sonuna doğru gelirken Alzheimer farmakoterapisinde dikkat edilmesi gerekli diğer bir noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilişsel bozuklukları ağırlaştırması olası ilaçların Alzheimer hastalarının ilaç rejiminden çıkarılması oldukça önemlidir. Bu ilaç grupları içerisinde santral etkili antikolinerjikler, benzodiazepinler ve diğer sedatif hipnotikler bulunur. Sizlere güzel bir gün dilerim.